Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Billur Türkoğlu Phelps. Uzun zamandır el işiyle ilgilenmiyordum. Fırsat bulamıyordum, canım istemiyordu vesaire. Bu balığı, taş balığı daha önce yapmıştım ben. Ama balkonda duruyordu. Kediler onu aşağıya düşürmüşler. Bir gün zeminde buldum. Kuyruğu, yüzgeçleri, solungaçları, her şeyi kırılmıştı. Ama ilk bulduğum gövde parçası olduğu gibi duruyordu. Ona bir zarar gelmemiş. Ben tekrar kalıntıları güzelce ayıkladım, zımpara yaptım ve bugün tekrar boyadım. Son dokunuş olarak da üzerine vernik attım. Burada ilave olarak yaptığım şeyler, bakın bu solungaçlar, yüzgeçler, kuyruk ve ağız kısmının alt parçası. Bu parça, böyle bir parça yoktu. Burası böyle yarım şeklindeydi. Altına bu parçayı ve dudakları ilave ettim. Tabii gözleri de. Burada da böyle bir parça tekrar ilave balık var. Yutmaya çalışıyor, kerata yakalamış. Bakın alelade bir taş böyle güzel bir obje haline geldi. Ben nasıl yapıldığına dair daha önce video hazırlamıştım, paylaştım. Sayfamızdan görenleriniz olmuştur. Zevkli, yapılışı da çok zevkli. Ben de çok severek yapıyorum. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Bir başka çalışmada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.